Pandeminin başından bu yana ekonomilerin ve ekonomi yönetimlerinin belki de en çok konuştukları konunun başında tedarik meselesi geliyordu. Tedarik sorunu o kadar had safhaya ulaştı ki bir dönem tedarik zinciri, Çin'deki tedarik zinciri kopunca tedariğin Türkiye'de odaklandığını gördük. Bu da Türkiye ekonomisinin büyümesi açısından önemli bir kaldıraç işlevi gördü. Nitekim geçen yılı iki yüz yirmi beş milyar doların üzerinde ihracatta kapatmamız da bu tedarik zincirindeki kırılmanın sonucu. Ama bu kırılma ileride bizi de etkileyebilir. Çünkü kırılmanın sonu yok. Çok küçük parçalar halinde kırılabilir. Acaba tedarik zincirinde bundan sonra neler olacak, neler bitecek diye soracağız. Navlun meselesine bakacağız, konteyner meselesine bakacağız. Her şeyi konuşacağız. Bir de yirmi altı Ocak'ta önemli bir tedarik, tedarikte sürdürülebilirlik online konferans serisi var. Onu da konuşacağız. Şu anda Skype hattımızda Tedarik Zinciri Yönetimi Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Tuğrul Günal var. Tuğrul Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba Ali Bey.
Önce biraz e, tedarik zincirindeki olup bitenlerden geriye doğru bir buçuk yıl şöyle bir özet yaparsanız sonra bugünü, bugünden sonrasını ve e, sizin düzenleyeceğiniz e, online e, konferans dizisini konuşacağız.
Tabii tabii. Aslında e, çok e, ağır bir VUCA döneminden geçiyoruz derim ben hep. Her şey çok değişken, her şey çok belirsiz, karmaşık ve muğlak. Açıkçası bu döneme özel mi? Tabii ki bu döneme özel değil. E, Fortune beş yüz listesinde yer alan şirketlerin iki bin yılından bugüne yüzde ellisi artık o listede yer almıyormuş. bin dokuz yüz elli beşlere gittiğimizde de e, o listenin e, bugün için yüzde doksanı e, artık o listede değilmiş. Keza şirketlerin ömrü de altmış bir yıldan on sekiz yıla e, düşmüş Ali Bey. Keza yapılan anketlerde de e, sizin de söylediğiniz gibi inanılmaz büyük kırılmalar oldu. Bunun nedenlerine bir inecek olur isek, e, bakın Wuhan'da ilk beş yüzde, Fortune ilk beş yüzde yer alan iki yüz şirket Wuhan'da da mevcutmuş. Keza Fortune bin e, listesinde yer alan şirketlerin yüz altmış sekiz tanesinin ilk e, tedarikçisi Wuhan bölgesindeymiş. Keza hem ilk tedarikçisi hem ikinci çeşitli tedarikçilerin sayısı da bin Fortune şirketinin dokuz yüz küsür tanesi de efendim e, Wuhan bölgesinde yer almaktaymış. Şimdi neler olduğunu e, kısaca hatırlayacak olursak sizin de dediğiniz gibi bozulan tedarik zinciri.
Yani şehirler kapandı, ülkeler kapandı, gümrükler kapandı, banka şubeleri kapandı. Değil mi? Proje sahalarımıza gidemedik.
Evet.
Bırakın şirketimize gidemedik veyahut da köşedeki alışveriş yapmak için biz kendi marketimize gidemedik. Hatta insanlarımız rahatsızlandı. Onların yerine e, yeniden başka, başka arkadaşları maalesef hemen e, yerine koyamadık. Keza baş, bazı maliyetlerimiz çok arttı. E, karayolu da gönderebileceğimiz bazı malzemeleri belki hava yolu da gönderdik. Değil mi? Ya da bizim satın alma yaptığımız yerdeki ülkedeki şirket kapanmıştı.
Evet.
İkinci öncelikli tedarikçimize yöneldik ve oradan da belki daha fazla maliyetli bir emtia almak zorunda kaldık. Yani bu bütün e, ekonomimizi etkiledi. Her şeyde bir hayır vardır e, diyelim. Bence bu husus ülkemiz için çok önemli. Artık e, global şirketler, uluslararası şirketler e, globalleşme yerine açıkçası bölgeleşmeyi e, tercih ediyorlar e, Ali Bey. Hem ülkemiz batıya işte iki küsür bin kilometre, şimdi e, batı altı bin, yedi bin, sekiz bin kilometreler gidemeyeceği için e, bizim gibi ülkelere fokuslanmış açıkçası durumda. Hem ülkemizin ekonomik altyapısı, her ne kadar ekonomimizin yüzde yetmişinin efendim orta ve daha düşük e, ölçekli teknoloji üreten bir ekonomi e, olmasına rağmen, bunu da siz biraz önce değindiniz, ihracatımızda da açıkçası görüyoruz. Ha, bunun fırsatları nedir? Belki e, çok daha fazla fırsat da olabilir ülkemizde. Sizden önceki yayında izleme e, fırsatı buldum açıkçası. Ülkemizin belki daha bir sürdürülebilir e, ekonomik politikalara sahip olması kaydıyla, ki ben hem sizin programlarınızda hem başka kanalların programında birçok ticaret odası, sanayi odası başkanlarında e, yorumlarını izleme fırsatı buluyorum.
Evet.
Kurdaki dalgalanmalardan bahsediyorlar. E, belirsizliklerden yatırım yapacağız, fiyat veremiyoruz. Keza en son baktığımda e, C D S'imiz bizim e, beş yüz elli küsürlere açıkçası gelmiş. E, bazen biz kendimizi Batı'yla da karşılaştırıyoruz. E, işte Batı'daki C D S'lere baktığımda ülke bazındaki on, yirmi, otuz diye gidiyor veyahut da elli diye gidiyor. Ama biz beş yüz elli seviyelerindeyiz ve e, yabancı yatırımcı hep bunlara bakar. Keza biz e, ülke olarak da son dönemde gri listeye açıkçası alındık. Bütün bunlara e, biraz daha farklı politikalarla belki yaklaşabilirsek bunu çok büyük bir fırsata açıkçası biz e, çevirebiliriz diye e, düşünüyorum. Onun dışında tabii ki hukukun üstünlüğü var, demokratikleşme var.
Evet.
Yani e, batılı şirketler Türkiye ülkemize geldiği zaman eğer benim bir herhangi bir konum olduğu takdirde ben e, mahkemelerde e, nasıl bir e, çözüm bulabilirim kendime diye hukukun üstünlüğü e, Kriterlerine de bakıyor. Dünyadaki yerimizi de mutlaka değerlendiriyor diye açıkçası e, düşünüyorum Ali Bey.
Çok güzel anlattınız. Şimdi tam da e, soracağım yere e, parmak bastınız. Bir defa Türkiye madem hani bir bölgesel tedarik e, üssü haline geldiyse bunu korumamız lazım. Bunu korumanın da belli şartları var. Bir tanesi hukukun üstünlüğü, yani normların değişmezliği ve normların herkese eşit olarak uygulanması. Yani tedarik yapan e, firmalar ya da ülkeler bizden bunu bekliyorlar. Eğer biz birine bir başka, ötekine bir başka formatı uygularsak o, o zaman bir dualite ortaya çıkar ve bundan bir zarar görürüz. Bu birinci kısmı. Bunu nasıl sağlayacağımızı anlatmanızı rica edeceğim. İkincisi, fiyatta ve kalitede bir üstünlük sağlamamız lazım. Yani bizi tercih ediyorlarsa, Çin'e göre, Vietnam'a göre bizi tercih etmeye başlamışsa, Endonezya, Malezya'ya göre bizi tercih etmeye başlamışlarsa demek ki bir temel sebep var. Bu temel sebebi geçerli ve kalıcı kılmamız lazım. Bunu nasıl yapacağız?
Ali Bey, her şeyin başında sizin de e, bildiğiniz gibi e, sürdürülebilirlik esas.
Evet.
Ne yapıyorsak yapalım, biz sürdürülebilir yapmamız lazım. Yani bugünden yarına farklı politikalar biz uygularsak, e, özellikle şimdi ekonomiyi konuşuyoruz, madem supply chain'i konuşuyoruz. E, ben hep şunu derim, e, yabancı yatırımcı özellikle ürkektir. Çünkü hem şirketin geleceğini sizin ülkenize teslim edecektir, hem de geçmişini teslim edecektir. Diyelim ki yüz milyon euroluk bir şirket kuracak Türkiye'de. Peki kendi imajı var, kendi marka değeri var, kendi e, müşteri çevresi var. Bütün bu hususları yaparken de ekonomik stabiliteye, yani bizim ekonomi politikalarımızın bir dev, uzun vadeli devlet politikası haline gelmiş olması lazım. Öngörülebilir olmamız lazım. Yani benim Türkiye'deki ekonomik politikam bundan dört sene sonra, üç sene sonra ne olacak? Değil mi? Çünkü bütün batılı şirketler ya da e, batılılar hep uzun vadeli düşünür.
Tabii.
Yani e, kısa vadeli kar için e, hiçbir şekilde bir strateji geliştirip o uygulamayı orada açıkçası yapmazlar diye e, söylemek isterim açıkçası. Ve fiyat avantajına gelince e, e, ülkemiz hakikaten, ben bunu bir fiil yaşamış bir kişi olarak söyleyeyim size, çok değerli şirketlerimiz var.
Evet.
Hakikaten maliyetlerimiz de çok uygun. Ama öte yandan bizim e, mutlaka e, konsolide olmamız lazım e, Ali Bey. Adnan Bey'in kitabını okumuştum, e, Yüzleşmek diye. Orada on, ülkemizde on üç bin, on üç bin küsur makine şirketinin olduğunu ve e, aşağı yukarıda on beş milyar euroluk bir dolarlık bir ihracat yap, yaptığımızı belirtmiş. Almanya ile kıyaslama yapmış. sekiz on şirket üç yüz milyar e, euroluk ya da dolarlık ihracat yapıyorlar. Çünkü siz ne kadar büyük olursanız bugün bu gibi krizlere, değil mi, ekonomik risklere karşı çok daha dayanıklı olursunuz. Bu kapsamda hem konsolide olacağız hem de kurumsallaşacağız.
Yani siz ne yapıyorsanız yapın, her alanda, şu anda tabii ki supply chain'i konuşuyoruz ama yalnız supply chain kendi içinde kurumsallaşamaz. Ya da supply chain kendi içinde daha farklı e, birleşip de efendim alımlar gerçekleşemez. Bütün bunları bizim şirket politikalarımız çerçevesinde hayata geçirmemiz esas olması lazım. Bunların da tabii ki yolu var. E, kurumlar, kurumsallaşma o kadar bugünden yarın olacak şey değil. Biliyorsunuz e, beş altı yedi sene sürüyor. Politika değişikliği, kültür değişikliği.
Tabii.
O kapsamda da bunu da sürdürülebilir halde hem konsolide olacağız hem kurumsallaşacağız. Ondan sonra da mutlaka bakın biz e, PricewaterhouseCoopers şirketiyle TEDAR olarak son altı yedi yıldır her sene anket yaparız. Bu sene, daha doğrusu iki bin yirmi bir yılında biz anket gerçekleştirdik ama daha yayınlamadık. Zannedersem bir hafta içinde yayınlayacağız. Tedarik zincirleri için e, kategori yönetimi çok e, önemlidir. Yani siz ne aldığınızı bileceksiniz. Bu ilgili ürün Türkiye'de mi var, yakın coğrafyamızda mı var ya da global coğrafyada mı var? Hangi şirketlerden ben alışveriş yaparım ve nasıl alışveriş yaparım? Bu şirketlerin finansal durumu nedir? Referansları nedir? Kalite anlayışı nedir? Müşteri odaklılığı nedir? Ve kurumsal yapısı nedir diye bütün bunları biz araştıracağız ve ondan sonra bir satın alma yapacağız. Yani bakın şirketler ne kadar büyük olursa olsun dedim, bir de ölçek ekonomisi var. Sizin şirketinizin elli milyon, yüz milyon euroluk da bir satın alma hacmi olabilir. Bu büyük bir rakamdır. Ama siz rekabeti bozmamak kaydıyla farklı şirketlerde de o alanlarda bir araya gelip ortak satın alma yapabilirsiniz. Yani bunu global şirketler yapar. A B C şirketleri elli milyon, yüz milyonları birleştiriyorlar. Oluyor size dört yüz beş yüz milyon dolarlar ve bunun neticesinde siz satın alma yaptığınız zaman çok daha farklı seviyelere geliyorsunuz. Bu da şirketlerin rekabetçiliğine çok önemli katma değerler açıkçası yaratıyor Ali Bey.
Evet. Peki son dört dakikamız, onu da şuna ayıralım. Bir, e, Türkiye'nin bu alandaki en büyük rakibi hangisi? Yani şu anda Türkiye bir üs haline geldi fakat güçlü rakiplerimiz var. Bu rakiplerimiz hangileridir? Onlara üstünlüğü nasıl kuracağız? Bu sorunun birinci kısmı. İkinci kısmı, yirmi altı Ocak'ta bir sürdürülebilir tedarik konferansı, online konferans düzenliyorsunuz. E, tüm gün sürecek. Bu konferansta neler konuşulacak? Bir de onu e, söylerseniz. Ben tamam dediğim zaman biliniz ki süremiz bitmiş. Orada noktalayabiliriz. Buyurunuz.
Ali Bey, yani Türkiye'nin rakibi şöyle tarif edeyim, ben kendisi aslında. Ben birçok organize sanayi bölgesini gezdim. Bir fiil ilgili paydaşlarımla, yurt dışından gelen paydaşlarla gezdim.
iki bin e, küsur senesinde biz biz e, Türkiye'de bir e, zirve yapmıştık. E, Türkiye zirvesi, satın alma zirvesi diye. İlgili paydaşlarla birçok şirketi gezdim. İnanın çok becerikliyiz ve bazı endüstrilerimiz de ülkemizde hakikaten çok e, çok çok iyi performans gösteriyor. Bunu savunma sanayi olarak da e, örnek gösterebiliriz. Ama biz sürdürülebilirliği sağlar isek inanın her şeyimiz var. Yani çünkü artık batılı on bin kilometre uzağa gidip de efendim konteyner fiyatları e, tavan yaptı, oralara gidemiyorum, ulaşamıyorum, malım sevk edilecek, onu göremiyorum şeklinde e, bir işbirliğine girmek istemiyor. Onun için bizim gibi ülkelere konsantre olacak ama bizim gibi ülkelerin de sürdürülebilir olması halinde bize çok daha farklı yatırımlar gelir diye düşünüyorum. Siz biraz önce Çin'den bahsettiniz. E, yüz milyar e, dolarlık e, direkt e, benim bildiğim kadarıyla dış yatırım alıyor. Şimdi bizim ülkemize bak, giren dış yatırıma baktığımızda birkaç milyarla sınırlı kalıyoruz.
Evet.
Ama neden? Neden Batılı on bin kilometre ötedeki ülkeyi tercih ediyor da bizim ülkemizi tercih etmiyor? Bütün bunlara biz odaklanırsak inanın harika bir girişimci ruhlu insanımız var. Çok iyi eğitimli, batıya yakınız, altyapımız var. Çok başarı örneklerimiz de var. Bu kapsamda dediğim gibi biz kendi kendimizin rakibiyiz aslında.
Peki, iki dakika. Orada da konferansın içeriğinden bahsetmenizi rica edeceğim.
Tamam. Ali Bey, biz TEDAR olarak e, her sene bir e, tedarik zinciri zirvesi yapmaya gayret ederiz. Uzun yıllar önce birçok e, e, şirketimizin yönetim kurulu başkanı ile birlikte tedarik zincirini biz tartışmıştık ve bugüne kadar da ikincisi yapılmadı. Yani tedarik zincirleri o kadar önemli ki çünkü şirketlerin cirolarının yüzde ellisi aslında tedarik zincirleri üzerinden e, geçmekte. Bu sefer biz e, yirmi altı e, Ocak tarihinde üç ana konuda konsantre olduk. Bir, sürdürülebilirlik. Yani sürdürülebilir lütfen yalnız e, çevre olarak almayın. Bu etiktir, bu hukukun üstünlüğüdür, efendim bu çalışma şartlarıdır, e, bu işçi sağlığı, iş güvenliğidir gibi konuları da e, orada fırsat eşitliğidir tabii ki unutmadan söylemiş olayım. E, bu konuları ele alacağız. Daha sonra günümüz dijitalleşme günü. Dijitalleşmezsek geleceğimiz olmayacak. Biz e, e-tedariki e, tartışacağız. Onun dışında da e, dayanıklı ve esnek tedarik zincirlerinin şirketimize, şirketlerimize, dolayısıyla ülkemize olan katma değerini e, tartışıyor olacağız. on beş ayrı şirketin çok üst düzey yöneticileri aramızda olacak. Umarım e, tüm paydaşlarımız için e, verimli bir toplantı, konferans olacaktır diye düşünüyorum.
Peki.
Teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyoruz Tuğrul Bey size. Tuğrul Günal'la konuştuk.
Çok teşekkür
Tedarik Zinciri Yönetimi Derneği Yönetim Kurulu Başkanı.